Sırayla konuşacağım. Atakan'la başlayacağım. Ogeday'a kadar gideceğiz. Ve Atakan, ilk turda rakibin Ogeday. Bu hafta iki kere karşılaştınız. Bu da üçüncü olacak. Yani birbirinize artık iyice antrenmanlısınız. Bakalım ne olacak merak ediyorum.
Hem kalmak için hem gitmek için çok güzel bir pota. Yani bakıyorum 4 tane çok iyi yarışmacı var. Diğer yarışmacılarımız da tabii ki çok iyi ama şu andaki potaya baktığında şampiyon kardeşim Hilmicem, şampiyon kardeşim Ogeday, şampiyon sayılır, şampiyon yarısı Merve, finalist ve ben. Yani inanılmaz bir pota. Rakibim de Ogeday. Şimdi atışlarda Ogeday seçeceği için ve buranın da istatistiksel olarak en iyi yarışmacısıyla yarışıyorum. Ama ben zaten buraya geldiğimden beri buranın istatistiksel olarak en iyi yarışmacısıyla yarışıyorum. Ve kendimi bugünlere hazırladım. Öyle söyleyeyim. Kendime güveniyorum. Hangi atışları seçeceğini merak ediyorum. Güzel bir gün. İnşallah sonu da güzel olur.
Teşekkür ederim. Ve Hilmicem.
Sert bir pota, sert bir düello. Neyin ne olacağı asla belli değil. Rakibim çok sert. <laughs> Yıllarını Survivor'a vermiş. Bedelini ödemiş birisi. Sevdiği atışları da seçecek biliyorum. Ama güzel mücadele olacak. Çıkmak için tabii ki de elimden geleni yapacağım. İkinci rounda da kalmak istemiyorum. <laughs> Kalırsam ne olur orayı bilmiyorum. Onu sonra düşünürüm. Ama ilk rounddan kendimi sıyırmak istiyorum. Kaza bela olmadan, sakatlık olmadan güzel güzel yarışalım. Kim hak ediyorsa da o çıksın üst tura.
Teşekkür ederim. Merve, atışları da seçeceksin. Elinden geleni yapacağını biliyorum. Güçlü bir isimsin. Rakibin de güçlü. Merve Aydın ne yapar bugün?
Düello arenası gerçekten çok heyecanlı ve adrenalin çok yüksek bir yer. Burayı seviyorum. 5. kez düelloya giriyorum. Rakibim şampiyon bir Hilmicem. Gerçekten çok iyi bir yarışmacı. Onunla yarışacağım için de gururluyum. Atışlarla alakalı da burada çok atış seçen arkadaşımı gördüm. Elenip gitti. Atış seçmenin çok önemli olduğunu değil, daha çok her atışı yapabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum ben. Hakkımızda hayırlısı olsun. Güzel bir maç olsun. Kıran kırana mücadeleler olsun. Vallahi gerçekten bu dörtlü çok güçlü diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ederim Merve. Ve son olarak Ogeday. Bu gece kendi Survivor'ınız için savaşacaksınız. Tamam mı, devam mı? Ve atışları da senin seçiyor olman kesinlikle bir avantaj. Bu avantajını da göz önünde bulunduracak olursak Ogeday ne yapar?
Açık konuşmak gerekirse evet, atışları seçiyorum. Atışları seçmenin avantajı var. Ama tabii ki de bu son 8 çok güçlü. Yani bu son 8'e kalabildiysek zaten hemen hemen herkes birçok atışı yapabiliyor ki buradalar ve buradayız. O yüzden atış seçmenin böyle inanılmaz büyük bir avantajı olduğunu düşünmüyorum. Ama gerçekten lobi çok sert. Bu lobinin içinden çıkmak bir onurdur.
Bu lobinin içinde bir elenmek bir onurdur aynı şekilde. O yüzden bugün güzel mücadeleler olacağını düşünüyorum. Elimizden geleni yapacağız. İnşallah şansım döner ve bugün ilk turdan çıkarım. Çıkamazsam bir şansım daha var. Eğer ikinci turda da eleniyorsam zaten benim yolum buraya kadarmış. Ve ailemin ve kız arkadaşımın, arkadaşlarımın yanına dönerim. Başarılar diliyorum herkese. Güzel müsabakalar sizi bekliyor.
Çok teşekkür ederim. Atışları soracağım. Ne seçmek istediğinizi soracağım. Evet, şimdi çok önemli bir dakikanın içindeyiz. Artık ilk turlarda rakiplerine karşı final atışlarını belirleyecek olan isimlerin hangi atışları seçeceğini soracağım. Bu arada tabii yeni iki tane de atışımız eklendi. Hazırsanız buyurun. İşte karşınızda düello atışları arkadaşlar. Ve iki tane de yeni eklenen atışlarımız hemen 4 ve 5 numarada görmüş olduğunuz atışlar. Bu seçeneklerde artık mevcut olduğuna göre atışları seçecek olan isimlere soruyorum. İlk olarak Merve ile başlıyorum. İlk turda rakibine karşı seçmek istediğim final atışları neler?
Yeni gelen atışlar güzel. Ama ben deneyimlediğim, daha önce yaptığım bir şeyleri seçmek istiyorum. O yüzden ilk atış olarak 3 numara sembolleri küçük kum torbasıyla devirmeyi seçiyorum. Ve ikinci olarak da 2 numara halkayı çubuklara geçirme olarak seçiyorum.
Hilmicem, atışları rakibin seçti. Neler düşünüyorsun?
Küçük kum torbasıyla olan atışı ilk defa yapacağım. Ama severim. Sevdiğim bir atış. Halka geçirme ise Nagihan'la oynadığım düelloda Nagihan seçmişti. İyi ki seçmiş. Güzel antrenman olmuştu benim için. Şimdi de Merve seçti ama çok iddialı. Yani halkası bayağı iyi. Güzel, güzel. Ortada olacak. En azından ondan eminim. Yani yine sağ solu belli değil. Kimin alacağı asla belli olmayan iki atış.
Peki, teşekkür ederim. Ve Ogeday, rakibin Atakan'a karşı seçmek istediğin final atışları sırasına göre neler?
Yeni atışlar güzel, beğendim. Ama şu an onlarla pek işim yok. Ben ilk sırada 1 numara uzaydan gelen cisimleri çokgen ahşap objelerle atmak istiyorum.
Peki.
Arka tarafta da 3 numara onlu totemi küçük kum torbasıyla vurma. Aynen.
Atakan, atışlar belirlendiğine göre ne düşünüyorsun?
Yani sonuç olarak Ogeday'ın iyi olduğu ve Ogeday'ın seçtiği atışlarda oynayacağım. Allah yar ve yardımcım olsun. Bakalım kendini mi yaktı, benim yaktı. Oyunun sonunda göreceğiz. Yani şöyle atamadığımız hiçbir atış yok. Onun da öyle, benim de öyle. Atıyorum bugün oynadığımız oyunu ben kazanabilirim. Yarın oynadığımız oyunu aynı oyunu oynasak o kazanabilir.
Doğru.
Bugün kim daha iyi atıyorsa, kim daha konsantreyse o kazanacak. İnşallah kazanan taraf ben olurum. Problem yok.
Çok teşekkür ediyorum. Bu dört isme yürekten başarılar diliyorum.
Zor bir gece bizleri bekliyor. All Star sezonunun en iddialı düellosu arkadaşlar. Ve ilk olarak alkışlarınızla Ogeday Atakan sizinle başlayabiliriz. Buyurun.